Evet Anıl, beklenmedik bir puan kaybı diyebiliriz.
Evet.
Nasıl değerlendireceksin karşılaşmayı?
Yani ilk yarı çok iyi mücadele ettik. İkinci yarı da aynı şekilde. Yani biraz şanssız da goller yedik. Yani berabere kaldık, inanılmaz üzüldük zaten. Yani içeride berabere kalmak bizim için çok üzücü. Yani diyecek çok bir şey yok. Biz de çok takım olarak çok inanılmaz üzüldük yani bu maçı kazanamadığımız için. Güzel bir ivmemiz vardı. Yani bu maçta da devam ettirmek istiyorduk. Yani herkes çok mücadele etti ama tabii istediğimiz sonucu alamadık sonuçta. Yani önümüzde fikstür devam ediyor. Kupa maçımız var. Artı sonra Maraş maçı var hafta sonu. Artık önümüzdeki Maraş maçına bakacağız. İçeride kazanıp taraftarımızı sevindireceğiz. Yani hedefimiz olan o şampiyonluğa doğru yürüyeceğiz. Yani bunun için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Daha fazlasını yapmamız gerekiyorsa daha fazlasını yapacağız. Yani diyecek çok bir şey yok. Herkes çok iyi mücadele etti aslında ama bazen olmadı işte. Yani olmadığı şeyler oluyor. Öyle bir durum oldu. Yani gerçekten çok üzgünüz. Bunu en kısa sürede telafi edeceğiz. Lig daha uzun. Bunlardan ders çıkartacağız. Yani hatalarımızdan ders alacağız. Hafta sonu Maraş maçıyla galibiyet alarak tekrar yolumuza devam edeceğiz. Yani taraftarlarımız, buraya gelen herkese teşekkür ederiz. Destekleyen herkese teşekkür ederiz. Desteklemeye devam etsinler. Böyle şeyler oluyor. İstemesek de bazen oluyor. Biz de çok üzüldük onlar kadar. İnşallah daha da iyi olacağız. Yani çok bir şey de söyleyemiyorum yani.
Anıl, karşılaşma sonrası orta sahada hep beraber bir araya geldiniz uzun süre.
Biz de üzgünüz. Evet.
Orada neler yaşandı bizimle paylaşabilir misin?
Orada kaptan Mami topladı bizi. Yani orada zaten söyledik, biz yine birlik olmamız lazım. Yani ne olursa olsun herhangi bir puan kaybında da birbirimize sarılmamız lazım. Bununla taraftarlarımız da dahil, bizi destekleyenler de dahil. Böyle sonuçlar oluyor, üzücü de olsa oluyor. Buradan çıkmamız için birbirimize daha fazla sarılmamız lazım. Bunu konuştuk. Böyle şeyler olabilir ama oradan sarılarak çıkmamız gerekiyordu. Çünkü bundan sonrasında da daha fazla ihtiyaç olacak herkese. Daha fazla şeyler yapmamız gerektiğini konuştuk orada. Kaptanımız güzel bir konuşma yaptı. Motive edici. Güzel de oldu. Bundan sonrasında daha da iyi bir Bursaspor olacak. Eksiklerimizi zaten biliyoruz. Daha da çok çalışacağız ve onları kapatacağız. Yani oradaki konuşma onun üzerineydi. Yani birlik beraberliğe devam. Onlar bizi desteklemeye devam. Biz sahada mücadeleye devam. İstediğimiz sonuçları alacağız Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.